Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Nana'nın gideceğini düşündüğü için Nana'ya kötü davranıyor. Nana hiçbir şey anlayamıyor. Nana ise Pınar'a hazırlayacağı sürpriz için çok heyecanlı. Akçahala Nana'nın gideceğini düşünüyor ve Nana'nın gururunu kırdığını düşündü. Nana ve Yaman birlikte Aziz'in bıraktığı miras için dışarı çıkacak. Akçahala Yaman'a telefon ederek nerede olduğunu soracak. Nana Yaman'a Akçahala'ya birlikte olduklarını söylememesini istedi. Ama Yaman Nana'nın istediğini yapmadı. Kötülükler yavaş yavaş başlayacak. Bu dönemde Yaman ve Nana kavga etmeyi bırakmalı. İblis İdris, Nana ve Yaman'a zarar vermek için hazırlık yapmaya başladı bile. Yaman çok dikkatli olmalı ve gözlerini dört açmalı. Yaman, İdris ile Nedim'in yaptıklarını artık öğrenmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana ve Yaman yol ortasında kavga edecek. O sırada yoldan geçen araç içindeki insanlar Yaman ve Nana'nın kavga etmesine engel olmak istediler. Nana ve Yaman'ın kavga etmemesini, birbirlerine çok yakıştıklarını söylediler. Nana böyle bir şey olmadığını söyleyerek bağırdı. Nana Aziz'in ölümünü hatırlayacak ve gözyaşı dökecek. Yaman Nana'ya ağlayınca çekilmez biri olduğunu söyleyerek Nana'nın gözyaşlarını durdurmaya çalışacak. Daha önce Yaman ve Nana ile konuşan kadın araçla yanlarından geçecek. Bu kadın yine Nana ve Yaman'a iltifat edecek. Bu kez Yaman ve Nana kadını susturmak için bağıracak. Yaman bu sayede Nana'nın yaptıklarının sebebini de anlamaya başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi bana yazın lütfen.